Evet, Stellantis ticarileri yenilendi. Bugünkü konuğumda solda resmini gördüğünüz Citroën Berlingo. Berlingo'nun da Türkiye satış fiyatları açıklanmış oldu. Makyajla beraber ön yüzde bence en başarılı gözüken Citroën Berlingo oldu. Peki açıklanan fiyatlar nasıl, bir bakalım. Otomatik şanzımanı ile beraber Feel Bold donanım bir milyon yüz yetmiş beş bin lira, Shine donanım bir milyon iki yüz yetmiş beş bin lira, Shine Bold ise bir milyon üç yüz elli bin liralık satış fiyatıyla karşımıza çıktı. Makyaj öncesi modele göre yaklaşık fiyatlar Shine Bold seviyesinde yüz bin liraya yakın yukarı tırmanmış durumda ama güvenlik donanımlarında standart olduğunun altını çizmek lazım. Burada arka planda Rifter'ı incelemiştik. Rifter'a da bakış atıyoruz. İç mekanda tabii ki tasarımsal olarak direksiyon aynı Opel Combo'da olduğu gibi daha büyük ve buradaki iCockpit yapısından farklı bir gösterge grubu karşınıza çıkıyor Citroen'de ama geri kalanları birebir aynı. Fiyat olarak Rifter yine pahalı olmaya devam ediyor. Berlingo daha uygun fiyatlı gözüküyor. Citroen Berlingo fiyatlaması ile ilgili sizlerin de yorumlarınızı bekliyorum. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalın.